İyi bir hayat yaşamanın anlamını araştırırken sanki dünyanın en zor sorusunu cevaplıyormuşuz gibi, araştırıyormuşuz gibi hissedebiliriz. Fakat bana sorarsanız bu o kadar zor da değil. Çünkü iyi bir hayat yaşamak, bu hayatı yaşarken nasıl bir tutumla var olduğum anlamına geliyor. Olaylara karşı nasıl bir ben varım? Olaylara karşı nasıl bir cevap veriyorum? Olaylar karşısında, zorlu olaylar karşısında nasılım? İyi bir hayat yaşamanın bana sorarsanız formülü. Bunu şöyle de düşünebilirsin. 80. yaş gününde torunun sana gelmiş ve demiş ki, iyi bir hayat nasıl yaşanır? İyi bir hayat nasıl yaşanır sorusuna vereceğin cevap ne olurdu? Bir düşün. Şimdi hem uzmanlığım gereği hem de okuduklarımdan yola çıkarak sana bunları 5 maddede biraz ele almaya çalışacağım. Tabii ki de bu maddeleri arttırmak mümkün. Bunların mutlak doğruları olmadığı kesin. Fakat gördüğüm kadarıyla insanların en çok zorlandığı noktalardan bunu ele almaya gayret göstereceğim. Bunlardan ilki herhalde ilişkiler olurdu. İlişkilerde nasıl bir ben var? İlişkilerde zorlandığımda nasıl davranıyorum? Bunların cevabına bir bak. Eğer bunların cevabında gayet iyiyim, ilişkilerimde gayet dengeliyim diyorsan ilk maddeyi geçtin bile diyebiliriz. Bizler ilişkilerde karşımızdaki kişiyi gereğinden fazla idealize ederiz ki ona karşı bir şeyler hissedelim. Herkes aslında normalde belli seviyelerdedir, değil mi insanlar? İşte 10 tane kadını, 10 tane erkeği yan yana koyduğumuzda hepsinin aşağı yukarı IQ seviyeleri, işte kültürleri, duruşları, eğitim seviyeleri benzerdir. Fakat içlerinden biri gerek genetik faktörler sebebiyle, gerek işte evrimsel bakış açısına göre bir şekilde idealize olmaya başlar bizim için ve diğerlerinden ayrışmaya ve daha da yukarı çıkmaya başlar. Ve biz ona bir şeyler hissetmeye başlarız. Gözümüzde büyümeye başlar. İşte bu idealizasyon sürecinde nasılsınız? Orada nasıl davranıyorsunuz? Burası çok kritik çünkü bizlerin o ilişkiyi sürdürebilmesi ya da sürdürememesi açısından oralarda nasıl bir tutumla var olduğumuz çok önemli. Ve daha da önemlisi bu bittikten sonra nasıl davranıyorum? Bazen bu idealize ettiğim kişiyle ilişki yaşarım, nasıl davranıyorum ona bakarım. Yaşayamam, yaklaşamam, nasıl davranıyorum ona bakmalıyım. Nasıl bir duruş sergiliyorum, nasıl karşılıyorum bu olayı, zorlayıcı bir olaysa. Ya da bu ilişkiyi yaşadıktan sonra bu ilişki bitebilir. Belli bir zaman geçer ve ilişki biter. Orada nasıl bir ben varım? Bu noktada kendime karşı şefkatli, karşıya karşı şefkatli davranmak bana sorarsanız oldukça kritik. Bir diğer nokta iş, kariyer süreci.
İş ve kariyer bizler için önemli. Hem eğitimlerimizi bunların üzerine konumlandırıyoruz, hem hayatımızda var olabilmek için bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor en basit haliyle. Şimdi hal böyle olunca bizlerin de yıllarca buna yatırım yapmamız sebebiyle bir işten, kariyerden beklentimiz çok fazla olmaya başlıyor. Birçok insanda gözlemlediğim şey bu. Belli bir yıl okuduktan sonra onun içine girdiğinde hem inanılmaz doyum sağlamak istiyor, hakkıdır. Hem çok mutlu olmak istiyor, hem çok para kazanmak istiyor, hem de yaptığı işte en iyi olmak ve yaptığı işin beğenilmesini istiyor. Ve bu denli tüm ihtiyaçlarını işe, bu kariyere yüklemiş bir birey bir yerden sonra pamuk ipliğine bağlı bir mutluluk, bir doyum yaşamaya başlıyor. Her an kırılabilir, her an kopabilir. Ve birçok insan hayal kırıklığıyla bunları karşılamaya başlıyor. Bu sebeple bizlerin iş, kariyer süreçlerinde oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Bazen kariyerimiz, işimiz kendimizi gerçekleştirmemiz için yeterli olmaz. Bizim belki de tüm yeteneğimizi kullanabildiğimiz bir alan olmaz. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Böyle süreçlerde zorlandığımızda ise akışa güvenmek gerekiyor. İşinizle ilgili bir şeyler ters gittiğinde vardır bir hayır diyebilmek büyüklerin deyimiyle oldukça kritik. Geçmişe dönüp baktığınızda birçok değişen şeyin, birçok üzüldüğünüz şeyin iyi ki olmuş, iyi ki bu işten ayrılmışım, iyi ki kariyer yolculuğumu dönüştürmüşüm başka bir şeye dediğinizi göreceksiniz. O zamanlar çok üzülmüştünüz ama şimdi size iyi geldiğini gözlemliyorsunuz. İyi yaşamak için bir diğer maddemiz ise arkadaş ilişkileri. Doğduğumuzda anne babamızla, çok çekirdek ailemizle bir süre yaşarız. 5 yaşına kadar özellikle, şimdi gerçi yeni çocuklar daha küçük yaşlarda ailelerinden ayrılıyorlar ama 5 yaşında kreşe başladığınızı, ilkokula sonra 6-7 yaşlarında başladığınızı düşünecek olursak 2-3 kişilik aileden bir anda 5 kişilik, 10 kişilik arkadaş gruplarına geçeriz. Sonra bu arkadaş grupları işte ortaokul, lise yıllarında 5'e 6'ya düşer, yakın arkadaşlar azalmaya başlar. Üniversitede 3-4 arkadaşınız olur. Sonraki yıllarda biraz daha büyüdükten sonra birkaç yakın arkadaşınızla hayatınızı sürdürmeye başlarsınız. Bu çok normaldir. Arkadaşlarınıza iyi bir yaşam için yatırım yapmanız gerekir. 2'ye düştüğü için üzülmemek ama o ikisine sahip çıkmak gerekir. Onlarla anlamlı bağlar kurabilirsiniz. Çünkü belli bir yıldan sonra artık yetişkin olmuşsunuzdur. Yakın arkadaşlarınız sizin akrabalarınız gibidir. O akrabalık bağlarını onlarda yeniden canlandırma şansınız olur şanslıysanız. Dolayısıyla iyi bir yaşam için arkadaşlarınıza da yatırım yapmalısınız. Zorlandığınız anlarda ise Arkadaşlarınızla açık iletişim kurabilmelisiniz. Bu tutum ilişkilerinizin daha sürdürülebilir olmasını sağlayacak. Eğer belli bir yaştan sonra size iyi gelmeyen arkadaşlıklar kurduğunuzu fark ederseniz bunları da değiştirebilme cesareti gösterebilmelisiniz. Dördüncü iyi yaşama formülümüz ise tabii ki de sağlığınız. Sağlıklı yaşam her şeyin ötesinde. Sağlıklı yaşam neden önemli? Çünkü bu hayatta beni var eden şey bedenim. Bedenim evim ve benim yaşamımı sürerken dengede ve sağlıklı olabilmek için en temel evim diyebilirim. Nasıl tanımlayabilirim bilmiyorum. Neyle benzetme yapmalıyım bedenime tam bilemiyorum. O kadar kıymetli. Hiçbir şeye benzemiyor çünkü. Ve ona iyi bakmam gerekiyor. Onunla temasımı arttırmam gerekiyor. Çünkü bedenimde dengede olduğumda zihinsel olarak da daha dengede oluyorum. Sağlığım yerinde olduğunda biliyorum ki fiziksel sağlığım yerinde olduğunda ruhsal sağlığıma da doğrudan katkısı oluyor bunun. Bu sebeple eksik olan tarafı yürüyüşünüz mü? İşte yeterince yürümüyorum mu diyorsunuz? İyi beslenmiyorum mu diyorsunuz? Yeterince su içmiyorum mu diyorsunuz? Yeterince esnemiyorum, fazla mı oturuyorum diyorsunuz? Buralarda nerede eksiğiniz varsa iyi bir yaşam için ruhsal ve bedensel dengeyi yerinde tutmanız lazım. Sürekli yatırım yapmanız lazım buna. Yani bu noktada, zorlandığınız noktada harekete geçmeniz oldukça kritik. İyi bir hayat için 5. maddem ise herhalde aile olurdu. Aile bizim için, bizim kültürümüzde çok önemli. Biz büyürken, yetişirken bize büyük yatırımları var. Bize büyük sevgileri var. Ve onun farkına varmak, onu görebilmek, onu alabilmek oldukça önemli. Fakat burada da zorlayıcı anlarda en çok dikkat etmen gereken şey fedakarlıkla kendini feda etmenin farklı olduğunu bilmek. Bizler ailemiz için fedakarlıklar yapabiliriz. Fakat kendimizi feda etmek söz konusu olduğunda orada durmayı bilmek gerekir. Evet dostlar, gördüğünüz gibi iyi yaşamın bir formülü yok. Ama hayatın içindeki bazı noktalara ara ara bakmanız gerekiyor. Oralarda nasıl bir duruşum var? Nasıl bir tutum sergiliyorum? Benim şimdiden yola çıkarak hayatımı şekillendirecek unsurlar olacaktır. Bunlara ek olarak farkındalık çalışmaları yapmak, beyninizi fark etmek, nasıl düşünüyorum gözlemleyebilmek, duygularımı, endişelerimi, kaygılarımı, mutsuzluklarımı gözlemleyebilmek ve tüm duyguların gelip geçici doğasını bilmek iyi bir hayat için, dengede bir hayat için oldukça önemli.